Technopat'tan herkese merhaba. Bugün MSI'ın Creator Z17HX Studio A13V model dizüstü bilgisayarını kutusundan çıkartacağız. Şimdi neden böyle uzun bir ismi var diye merak ediyor olabilirsiniz. Onu hemen açıklayayım. Creator serisi MSI'ın zaten tasarımcılar için piyasaya sürdüğü dizüstü bilgisayarlardan bir tanesi. Bir de Studio ibaresi var. Ondan şunu anlıyoruz. Nvidia'nın Studio serisi laptoplarından, yani Studio serisi olması için laptopun sertifika alması gerekiyor. İşte gerekli ekran kartı, gerekli RAM miktarı, işlemci vesaire bütün bunları karşılaması gerekiyor ki Studio olsun. A13V'de 13. nesil işlemciye sahip olduğu anlamına geliyor dizüstü bilgisayarın. Bakalım kutusunun içerisinde bizi nasıl bir cihaz bekliyor. Z17 olmasından da şunu anlıyoruz ki 17 inç boyutunda bir dizüstü bilgisayar. Şimdi şöyle size çevireceğim ki kutu açılışını kendime değil size yapayım. Evet, güzel bir böyle kadifemsi ama kadife olmayan kapta geliyor. Şunu çıkartalım hemen. Dragon, ejderha logomuz. Daha elime atar atmaz böyle tasarımı açıkçası dikkatimi çekti. Çünkü hissettim. Kenarlar biraz daha bombeli yapılmış. Hatırlarsanız önceki modellerde daha keskin kenarlara, daha keskin hatlara sahip oluyordu cihazlar. Laptopa daha yakından bakacağız ama kutunun içerisine bakmaya devam edelim isterseniz neler var. Bir adet olmazsa olmaz kullanma kılavuzumuz var. Bunu kenara koyalım. Sonrasında burada güç kablomuz var. Bunu da kenara koyalım. Bir tane de adaptör olması gerekiyor. Malum bilgisayarların güç adaptörü. Şimdi bunu görünce ben hemen cihazın içerisinde güçlü donanım olduğunu düşünüyorum. Zira genelde eskiden bu tür cihazlarla birlikte daha ufak adaptörler geliyordu. İçeride epey bir donanım var ki bunları besleyecek güçlü bir adaptöre ihtiyaç var. 280 watt güç sağlayabilen bir adaptör var. Bu özellikle bana içerisinde güçlü bir ekran kartı olduğu intibası veriyor. Birazdan ona da yakından bakacağız. Bilgisayarımıza biraz yakından bakmaya başlayalım. Bakalım tek elle açılabiliyor mu? Evet, açılabiliyor. İlk testi geçti. <laughs> Tebrikler. İşte burada gerçek kadifemsi bir şöyle tülü alayım. Cihaz karşımızda. Hoş bir tasarım var. Yekpare alüminyum gibi bir kasaya sahip olduğunu görüyorum. Tabii bunu test edip daha kapsamlı bir şekilde bakacağız. SteelSeries klavye kullanılmış. Burada yine parmak izi okuyucusu olduğunu görüyoruz ve geniş bir touchpad'e sahip. Ekran böyle MacBook, Retina ekranlı MacBook gibi yapılmış ekran. Yani MSI tasarım anlayışını değiştirmiş, bunu görüyoruz. Hani ciddi anlamda bu cihaz tasarımcılar için, hani ben tasarımcılar için tasarlanmışım diye bağırıyor. Farklı bir tasarıma geçmiş ama RGB aydınlatmalı klavye var. Hem tasarım yapacağım hem de oyun oynayacağım diye güzel bir şekilde açıldı bakalım.
Ekranın özelliklerine baktığımızda başta da dediğimiz gibi 17 inç bir boyuta sahip ve çözünürlüğü de 2K, fakat olay burada bitmiyor. 165 Hz tazeleme hızına sahip ve aynı zamanda parlak bir ekran yapısı var. Önceki modellerde hatırlarsanız mat ekranlar oluyordu ve daha da önemlisi ekranı kalemle kullanabiliyoruz. Yani dokunmatik bir ekran olması gerekiyor. Şöyle bakayım mesela yes diyeyim. Evet, gördüğünüz üzere ekran aynı zamanda dokunmatik arkadaşlar. Burada yine bahsettiğimiz gibi Nvidia Studio sertifikalı olduğunu görüyoruz. Yani Studio logosu mevcut. İçerisinde Core i9 13950HX işlemci var cihazın. Buna ek olarak bu kapağın altında aynı zamanda RTX 4070 ekran kartı var ve cihazın içerisinde iki tane 32 GB olmak üzere toplamda 64 GB'lık DDR5 bellekler var. Altta yine Windows logosunu görüyoruz. Windows 11'in profesyonel sürümüyle geliyor. Bu bağlamda yaptığınız işleri BitLocker'la şifreleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine aşağıda soğutma sistemini görüyoruz ki bunun performansına incelemede detaylı bir şekilde bakacağız. Portlara baktığımızda iki tane solda Thunderbolt portu olduğunu görüyorum. Yine güç girişi de buraya konumlandırılmış durumda. Combo ses portu var, pil göstergesi var. Öbür tarafa geçersek burada neler var? Tabii ki olmazsa olmaz kart okuyucu. Kesinlikle tasarımcılar için gerekli çünkü çektikleri videoları bu cihaza nasıl aktaracaklar? Yine burada Super Speed USB portu ve HDMI çıkışı olduğunu da görüyoruz. Arka tarafta da hava çıkışları mevcut. Tasarım dili tamamen baştan aşağıya değişmiş arkadaşlar ve hoş olmuş açıkçası. Daha önce hatırlarsanız Premiere Pro ile testler yapıyorduk, Photoshop testleri yapıyorduk ve buna ek olarak PC Mark'la batarya testi yapıyorduk. Yine bunları yapacağız ama yeni benchmark aracımız güncellenmiş UL'in Prokyon benchmark aracı, yani PC Mark'ın yeni yenilenmiş sürümü diyebiliriz. Prokyon'un içerisinde fotoğraf ve video düzenleme testleri var. Bu sayede testlerimizi daha iyi bir standarta oturtacağız ve bu sayede cihazları birbirleriyle daha iyi kıyaslama şansı elde edeceksiniz arkadaşlar. Evet, MSI'ın Creator Z17HX Studio A13V modeli ki bu tam ismi değil, yani tam ismi daha da kapsamlı, onun makaleye özellikle yazacağız. Daha da uzun bir model kodu var. Ürünün incelemesinde sizlere kapsamlı bir şekilde bütün bilgileri sunacağız. 13. nesil işlemci, RTX 4070 ekran kartı ve 64 GB RAM ile nasıl bir performans elde edeceğinizi görebileceksiniz. İncelemede görüşmek üzere. Kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.